Her geçen gün gelişen ve günümüzün inkar edilemez gerçeği teknoloji. Üniversite öğrencileri de oldukça sık bir şekilde faydalanıyor teknolojinin imkanlarından. Bugün de Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine üniversitenin teknolojik altyapısından memnun musun? Sen olsan nasıl bir değişiklik yapardın diye soruyoruz. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin teknolojik altyapısından memnun musun?
Ya, genel olarak memnunum. Mesela derslerde internete girebiliyoruz rahatlıkla. Eee, sadece, işte, hani, bağlanması bazen yavaş olabiliyor. Onun haricinde, eee, internet erişimi falan güzel. Ondan sonra, hani, derslerde de, eee, arada bir atıyor ama, hani, o kalabalıktan dolayı olabilir diye düşünüyoruz. Genel olarak mesela derslere de, hani, eee, Ö Y S sisteminden rahatlıkla girebiliyoruz. Hani, çok bir sıkıntısı yok üniversitenin teknolojik altyapısıyla alakalı bir sorunum yok yani.
Ben olsam interneti biraz daha hızlandıracak çözümler üretirdim.
Bence internet altyapısı biraz sorunlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü kütüphaneye gittiğimizde ya da okulda olduğumuz zaman yani açıp slaytı bile açamıyoruz. Çünkü internet aşırı yavaş. E, kullanabildiğimizi düşünmüyorum ben. E, bunun altyapısını değiştirebilirler diye düşünüyorum. Başka mühendislik okumuyorum ben bölümümle ilgili. O yüzden pek bir teknolojiyle ilgili bir alakam yok ama yani mühendisler için farklı uygulamalar yapılabilir diye düşünüyorum onlar için.
Gayet memnunum. Ben olsam herhangi bir değişiklik yapmazdım.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nin teknolojik altyapısından memnun musun?
Eee, bence internet açısından gayet iyi, hızlı ama, eee, gerekli işlemleri yaptığımız sitesi O Y S, O B S, eee, ve S D Ü Net'in böyle ayrı arayüzleri kullanması ve bunların böyle her kullandığımızda başka birisine, birisine girmeye çalışmamız biraz uğraştırıyor. Bence olması gereken hepsinin tek bir arayüz arasında toplanıp yani kolayca işlerimizin halledebilmemiz olması lazım. Onun dışında gayet memnunum.
Peki sen olsan nasıl bir değişiklik yapardın?
Ben olsam, eee, O B S, O Y S ve S D Ü Net uygulamasının tek bir arayüz arasında toplanmasını sağlardım. Öyle söyleyeyim.
Memnun değilim çünkü arayüzü çok karmaşık. İnterneti yavaş. Ben olsam daha sade bir arayüz kullanırdım yani.
Ya sürekli sistemlere giriş yapmamız lazım. Ö Y S'ye ayrı, O B S'ye ayrı, S D Ö N'ye ayrı. Ben olsam daha hani kolay bir tek girişte arayüz. Daha kolay olurdu yani bizim için.
Ben olsam uygulamadaki sistemi değiştirirdim. Ne fiş alınıyor uygulamadan ne de canlı derslere girilebiliyor. Telefondan girdiğim için bazen sıkıntı olabiliyor. Telefondan iki sekme açılmıyor. İkinci sekmeyi açtığında da kapanıyor. Bence bu değişebilir.
Şöyle genel olarak yani Wi-Fi'si falan güzel, bağlanabiliyoruz sınıfta ya da okulun herhangi bir yerinde. Ama S D U mobil uygulaması üzerinden daha ben şeye bağlanamadım. Hani spor, e, gym gibi, normal basketbol sahası gibi, tenis gibi daha kiralayamadım. Hani oradan yapılıyor normalde. Daha açılmadı.
Oradan eee, eksi puan verebilirim. Ama yemekhane ol- olsun, eee, normal Wi-Fi ağı olsun genelde güzel.
O B S'de mobil uygulamasını aşağı doğru kaydıramıyorum. Bu yüzden memnun değilim.
İnterneti çok yavaş. Eee, ben olsam biraz daha altyapıyı güçlendirmeye yönelik çalışmalar yapardım.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nin teknolojik altyapısından memnun musun?
Memnun değilim. Ee, yoklama zorunluluğu getirildi bildiğiniz üzere. Ve turnikelerden geçtiğimiz zaman sisteme giremiyoruz. Yaklaşık bir beş on dakika beklememiz gerekiyor. Bence altyapının geliştirilmesi lazım.
Sen olsan nasıl bir değişiklik yapardın?
Daha güçlü altyapılar kurardım.
Aldığımız cevaplar doğrultusunda görüyoruz ki öğrencilerin büyük bir çoğunluğu Süleyman Demirel Üniversitesi mobil uygulamasının ve öğrenci bilgi sisteminin arayüzünün kolaylaştırılması, sadeleştirilmesi gerektiğini düşünüyor. Böylece bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sen Olsan'ın yeni bölümlerinde yeni sorular ile görüşmek dileğiyle.